Uzaylı canavarların Amerika-Meksika sınırına iniş yapmasının üzerinden 10 yıl geçti. Şimdi bu yaratıklar enfekte bölgesi olarak bilinen Orta Doğu'nun büyük bir kısmına yayılmış durumda. ABD ordusu bu canavarlarla savaşmak için bölgeye gönderildi. Ancak yapılan rastgele bombardımanlar binlerce yerel halkın evini yerle bir etti ve bu durum daha fazla direnişçinin Amerikan askerlerine karşı savaşmasına neden oldu. Çavuş Frater şu anda enfekte bölgenin içinde keskin nişancı olarak görev yapmaktadır. Yüksek bir binanın çatısından 3 Arap adamı dikkatlice izler ve tüfeğiyle özellikle bir tanesini takip eder. Hedef adam kucağında çocuk taşıyan Müslüman bir kadına yaklaşınca Frater bir an tereddüt eder. Ancak kısa sürede kendini toparlar ve hedefini tek atışla öldürür. Ardından dikkat çekmemeye çalışarak hızla olay yerinden ayrılır ve kalabalık pazarın içinden geçip arabasına ulaşır. Şehirden çıkıp ABD üssüne dönerken yolda gördüğü manzara iç açıcı değildir. Patlamalar ve etrafa saçılmış canavar cesetleri artık bu coğrafyanın sıradan bir parçası haline gelmiştir. Bu sırada Detroit'te bir grup asker Orta Doğu'ya geri gönderilmeden önce sevdikleriyle zaman geçirmektedir. Yetim Michael, kardeşi gibi gördüğü Frankie'yi almak için gider ama onu kız arkadaşıyla birlikte meşgul halde bulur. Sonrasında Sean'ın eşi doğum yapmak üzere hastanede olduğundan Sean, Michael ve Frankie'nin yanına Inka da katılır ve hep birlikte hastaneye giderler. Bu dört arkadaş çocukluktan beri birbirlerini tanıyorlardır ve dostlukları aynı askeri birliğe atanmalarıyla daha da pekişmiştir. Sean'ın eşi onun biraz daha kalmasını ister ama Sean yeniden cepheye gitmeden önce aklını dağıtmak ister. Bu yüzden dört arkadaş sivil hayattaki son günlerini birlikte geçirirler. Basketbol oynar, sigara içer, ardından yasa dışı bir köpek dövüşünü izlemeye giderler. Bu dövüş sıradan bir dövüş değildir. Çünkü köpek bir bebek canavara karşı dövüştürülmektedir. İlk başta köpek üstün gibi görünse de bebek canavar kısa süre sonra karşılık verir ve üstünlüğü ele geçirerek köpeği öldürür. Köpeğin sahibi öfkeye kapılarak silahını çekip canavarı vurur. Ertesi gün helikopterlerle Orta Doğu'ya varırlar. Havadan bakınca yeryüzünün ne denli harap olduğunu açıkça görürler. Canavarlar devasa boyuttadır ve sürüler halinde hareket ederler. Bu da manzarayı oldukça korkutucu kılar. Çölün ortasında ilerlerken yaratıklar helikopterleri fark eder ve onlara uzanmaya çalışır. Neyse ki pilot hızlı düşünüp manevra yapar, tam yaratıkların ulaşacağı anda helikopteri uzaklaştırır. Ardından bölge bombalanır. Sonunda konvoy üsse ulaşır. Burada askerler Frater ve Çavuş Forrest'la tanışır. Forrest onlara görev hakkında bilgi verir. Asıl hedef canavarları yok etmek değil, şehirdeki direniş faaliyetlerini durdurmaktır. Kısa bir takım tatbikatından sonra ekip şehir devriyesine çıkar. Sokaklara adım attıklarında herkes gergindir. Çünkü çevredeki halkın Amerikan askerlerine pek de sıcak bakmadığı açıktır. Ancak çocuklar yanlarına gelip onlara ilgi göstermeye başlayınca ortam yumuşar. Çocukların fotoğraf istemesi ve meraklı tavırları Askerlerin yerel halkla bağlantı kurmasını kolaylaştırır. Ardından ekip bir direnişçi karargahı olduğunu düşündükleri bir bölgeye ulaşır. Gün boyunca bu yeri gözlemleyip her birkaç saatte bir kamyonlara yüklenen eşyaları takip ederek ipuçları ararlar. Akşam olunca binayı aramaya başlarlar ancak içeride ne silah ne de patlayıcı bulurlar. Tam o sırada üç devasa canavarın yaklaştığını fark ederler ama harekete geçmeden önce yaşlı bir çiftçiyle karşılaşırlar. Bu adam Amerikan askerlerinden nefret etmektedir. Çünkü Amerikalılar buraya durumu düzeltmeye geldiklerini söylemiş ama her şeyi daha da kötü hale getirmişlerdir. Yapılan Amerikan bombardımanları adamın hem ailesini hem de hayvanlarını öldürmüştür. Üstelik sürekli onu topraklarından çıkarmaya çalışmaktadırlar. Ancak adam kararlıdır. Bu çiftlik ona aittir. Direnişçiler hakkında da hiçbir bilgi vermez çünkü konuşursa onların onu öldüreceğini bilmektedir. Canavarlardan biri gitgide yaklaşır ama çiftçi bağırmayı sürdürür. Bu gergin anlarda korkuya kapılan Michael adamı susturmak için ona vurup bayıltır. Nihayet yaratıklardan biri çiftliğe ulaştığında ekip hızla harekete geçer. Tüfeklerle yaratığa ateş açarlar ve çok sayıda isabetli atış sonunda canavarı yere serip öldürürler. Diğer iki canavar ise hava kuvvetlerinin bombalarıyla yok edilir. Operasyonun ardından ekip üsse döner. Burada Frater onlara çok sert çıkışır. Çünkü bir sivili zamanında fark edememişlerdir. Bu seferki sadece bir çiftçiydi ama eğer o bir bombacı olsaydı tüm birliğin sonu gelebilirdi. Frater herkesin daha dikkatli olması gerektiğini söyler. Aksi takdirde tüm ekip ölebilir. Gecenin ilerleyen saatlerinde askerler dinlenmeye çekilir. Frater ve Forrest bir kenara geçip eski günlerini konuşurlar. O zamanların askerlerinin şimdikilere benzemediğini söylerler. Frater'ın morali çok bozuktur. Sürekli içki içmektedir. Forrest onun burada fazla kaldığını ve artık ailesini görmesi gerektiğini belirtir. Bu konuşma Frater'ı duygulandırır. Karısını arar ve ondan kızını telefona vermesini ister. Çünkü kızının sesini duymak ona hayatta kalma gücünü veren tek şeydir. 12 haftalık devriyenin ardından ekibe yeni bir görev verilir. Başka bir tim çölün içindeki enfekte bölgede mahsur kalmış ve tüm iletişimleri kesilmiştir. Bu yüzden ekip hem mayınlarla hem de direnişçilerle dolu bir bölgeden dikkatlice geçerek onları kurtarmak zorundadır. Yola çıkmadan önce herkesin geri dönememe ihtimaline karşı grupça bir hatıra fotoğrafı çektirirler. Yolculuk sırasında etrafta dolaşan küçük canavarlar görürler. Ancak şaşırtıcı şekilde bu yaratıklar saldırıya geçmez. Fakat araçlardan biri kazayla bu yaratıklardan birini ezer. Bu durum ekipte dikkat dağınıklığına yol açar ve bir araç doğrudan bir mayının üzerine sürer. Patlama aracın büyük hasar almasına neden olur. Sean yaralı halde dışarı çıkar ama yaşadığına sevinmeye fırsat kalmadan ikinci bir mayına basar. Durum daha da kötüleşir. Çünkü direnişçiler bu fırsatı değerlendirerek çevrelerini sarar ve ateş açarlar. Askerler hızla aracın arkasına siper alıp karşılık verirken yaralı arkadaşlarına ulaşmaya çalışırlar. Frater arabanın içine baktığında Forrest'ın cansız bedeniyle karşılaşır ve büyük bir yıkım yaşar.
Diğer askerler ise Sean'ı kenara çekerek yaralarını kontrol eder. Ancak Sean iki bacağını da kaybetmiştir. Yaralarını hızlıca sardıktan sonra Sean'ı omuzlayıp en yakın binaya doğru koşmaya başlarlar. Bu sırada Freighter arkadan koruma ateşi sağlar. Yaşanan kayıplar askerleri öyle öfkelendirmiştir ki hedef gözetmeksizin her yöne ateş açmaya başlarlar. Freighter ise onlara bağırarak mermilerini dikkatli kullanmaları ve isabetli atış yapmaları gerektiğini hatırlatır. Binayı savunmaya devam ederken üs ile iletişime geçmeye çalışırlar ama genel merkez onların bulunduğu bölgeye erişimi olmadığını bildirir. Inka, Sean'ın kanamasını durdurmak ve ilaç vermek için elinden geleni yapar ama ne yazık ki Sean çok fazla kan kaybetmiştir ve hayatını kaybeder. O anda etrafta daha fazla küçük canavar görünmeye başlar ve komutanlık telsizden bölgenin insansız hava aracıyla bombalanacağını duyurur. Ekip Sean'ın ölümüne kahrolur ve onun cesedini beraber götürmek ister. Ama Freighter öfkeyle onlara bağırır. Duygulara kapılmanın onları öldüreceğini ve burada beklemenin hiçbir anlamı olmadığını söyler. İçleri yana yana Sean'ı geride bırakan ekip bomba düşmeden saniyeler önce oradan uzaklaşır. Çölde saatlerce yürüdükten sonra terk edilmiş bir binaya rastlarlar. İçeriği kontrol edip güvenli olduğundan emin olduktan sonra biraz dinlenmeye karar verirler. Freighter üsle yeniden bağlantı kurmaya çalışırken aniden iki keskin nişancı atışı duyulur. Inka anında yere yığılır. Aldığı isabetle oracıkta hayatını kaybeder. Frankie ise karnından vurularak ağır şekilde yaralanır. Ekip çok geçmeden direnişçiler tarafından kuşatılır. Freighter hayatta kalmaları için tek çarenin teslim olmak olduğunu söyleyerek silah bırakmalarını emreder. Direnişçiler hemen onları esir alır, başlarına çuvallar geçirip gizli üslerine götürürler. Eski, terk edilmiş bir odada sandalyelere bağlanırlar. Çuvallar çıkarıldığında Michael ve Freighter, direnişçilerin Frankie'nin yavaş yavaş kan kaybederek ölmesini izlemelerini istediğini fark edince büyük bir yıkım yaşarlar. Frankie'yi hayatta tutmak için ona moral vermeye çalışırlar ama yapabilecekleri hiçbir şey yoktur. Frankie, yaptığı hatadan dolayı özür dileyerek son nefesini verir. Bu kayıp Michael'ı yıkar, kontrolünü kaybeder, bağlı olduğu sandalye devrilir ve yere kafasını çarpınca bayılır. Gece çöktüğünde bu bölgeye de canavarlar ulaşır. Direnişçilerin çoğu hemen araçlarına atlayıp kaçarken içlerinden ikisi odaya girip askerleri öldürmek ister. Freighter bu fırsatı değerlendirir, bileklerini çözemese de harekete geçer. Adamlarla kıyasıya dövüşür, kafalarını ezerek ikisini de öldürür. Sonra kırık pencere camına bileklerini sürterek bağlarını keser, ölü direnişçilerin silahlarını alır ve Michael'ı çözüp uyandırır. Ona dışarıdaki motosikletlerden birini çalmasını söylerken kendisi binayı temizlemeye devam edeceğini söyler. Ama Michael hemen kaçmaz. Önce Frankie'nin bedenini çözüp ona veda eder. Ardından öfkeyle binanın içinde intikam için dolaşır. Sonunda direnişçilerin liderini bulur ve eline geçirdiği demir çubukla onu acımasızca dövmeye başlar. Öfke dolu darbelerle adamı oracıkta öldürür.
Michael silahları aldıktan sonra hızla dışarı çıkar. Tam o sırada devasa bir canavarın enerji hatlarını yıktığını görür. Binadan gelen sesler içeride Freighter'ın hala direnişçilerle savaştığını gösterir. Ancak Michael yaşadığı tüm bu ölüm ve yıkımdan öyle bitap düşmüştür ki kulaklarını kapatır ve olanları reddetmek istercesine kendini dış dünyaya kapatır. Bu sırada canavar binaya da saldırmaya başlar. Saatler sonra Michael ve Freighter direnişçilerin motosikletlerini çalarak çölden geçmeye başlar. Ancak bir noktada Michael dayanamaz ve yere, kumların üzerine yığılır. Freighter hemen yanına gelir, onun şokta olduğunu söyler ve görevlerini tamamlamaları gerektiğini hatırlatır. Aksi halde yaşanan tüm bu ölümler boşuna olacaktır. Bir süre daha devam ederler ama motosikletlerin benzini biter ve yolculuklarına yaya olarak devam etmek zorunda kalırlar. Yolları kayalık bir bölgeye düşer ve burada terk edilmiş bir tren vagonu bulurlar. Geceyi orada geçirmeye karar verirler. İçeride geçmişlerinden konuşurlar. Memleketlerini, ailelerini anlatırlar. Freighter yıllardır orduda olduğunu ve eve döndüğünde artık kızının onu tanımadığını itiraf eder. Bu itiraf aralarındaki bağı daha da güçlendirir. Ertesi gün yola devam ederken büyük bir ölü canavara rastlarlar. Devasa yaratığın kolları hala kıpırdamaktadır. Yanında ise bombalanmış bir okul servisi vardır. Bu manzara morallerini tamamen çökertecek kadar ağırdır. Servisin içinde çok sayıda ölü çocuk vardır. Freighter bir şeyler bulmak umuduyla etrafa bakınırken Michael çocuklardan birinin hala nefes aldığını fark eder. Onu hemen dışarı çıkarır ve yardım etmeye çalışır. Ancak Freighter çocuğun büyük acı çektiğini ve bu haliyle yolculuğu kaldıramayacağını söyler. Sonrasında çocuk acı çekmesin diye öldürmeye çalışırlar. Ama çocuk son gücüyle Michael'ın elini tutar. Bu an Michael'ın içini parçalar ve hemen Freighter'a durması için yalvarır. Freighter, Michael'ın yüzündeki acıyı görünce ellerini geri çeker. Tam o sırada bir grup yerli ata binmiş şekilde bölgeye yaklaşır. Freighter hemen silahını çeker ama Michael hızla çocuğu bir kadına uzatır ve teslim olur. Yerli halk kendi insanlarından birini kurtardıkları için minnettar kalır ve askerleri kamplarına götürür. Bir vahada yıkanıp kendilerine geldikten ve çocuğun gereken bakımı aldığını gördükten sonra Freighter ve Michael yerel halkla birlikte yemek yer, şarkılar söyler ve sigara paylaşırlar. Ufukta yürüyen bazı canavarlar görünse de kimse onlara aldırmaz. Herkes huzur içindedir. Gece çöktüğünde Michael, kadının kamptan birkaç kişiyle birlikte uzaklaştığını fark eder ve onları gizlice takip eder. Meğer fenerleri otobüsün etrafına bırakmalarının sebebi ölen çocuklara bir cenaze töreni sunmaktır. Çocukların cesetleri yavaşça otobüsten çıkarılır ve uygun şekilde gömülür. Tam o sırada bir canavar yaklaşır. Kadın yere oturup yaratığı izlemeye başlar. Merakla yanına oturan Michael, şahit olduğu manzara karşısında büyülenir. Yaratık, ölen kardeşi için yas tutmaktadır. Toprağa parlayan sporlar yayarak çevreyi muhteşem ışıklarla aydınlatır. Sessiz, huzurlu ve etkileyici bir an yaşanır. Sonunda Michael, kadının yanında yere uzanır ve orada uyuyakalır. Sabah olduğunda ise kadın hiçbir şey söylemeden ayrılır.
Bu sırada Frater kurtardıkları çocuğu izlemektedir. Ancak çocuk da ölmektedir. Bu durumu fark eden Frater'ın psikolojisi iyice bozulur. Tüm çabalarının boşa gittiğini düşünmeye başlar. Michael kampa geri döndüğünde Frater ona öfkeyle saldırır. Savaş halindeyken bir kızla yakınlaşmasını affedemez ve yumruk atar. Sonra onu kolundan çekerek ölen çocuğun bedenini gösterir. Savaşta kahramanlık yapmanın, duygusal olmanın yeri olmadığını hatırlatır. Duygulara kapılmak sadece daha fazla ölüm getirir. Bu konuşmanın ardından askerler kamptan ayrılır ve görevlerine devam ederler. Yol üstünde bir çocukla karşılaşırlar. Elinde bir teneke kutu vardır. Çocuk kutuyu açar ve içinden minik bir canavar çıkar. Michael kutuyu alır ve küçük yaratığı serbest bırakır. Yaratık henüz bir bebek olduğu için hemen kuma gömülür. Birkaç saat sonra nihayet görev bölgesine ulaşırlar. Fakat geldiklerinde karşılarında tamamen bombalanmış bir kasaba bulurlar. Sokaklarda kimseler yoktur. Sessizce ilerlemeye devam ederler. Ancak Michael bir binanın arkasına döndüğünde etrafa saçılmış silahlarla oynayan bir grup çocukla karşılaşır. Frater, çocukların silahları nereden bulduğunu öğrenmek ister ve çocuklar onu yakındaki bir binaya götürür. Orada aslında kurtarmaya geldikleri askeri birliğin çoktan öldüğünü görürler. Bu gerçekle yüzleşen Frater tamamen yıkılır. Tüm ekibini boşuna kaybettiğini anlayınca sinir krizi geçirir ve kontrolünü kaybeder. Yerli halka silah doğrultarak askerleri kimin öldürdüğünü bağırarak sorar. Artık ne karşısındakilerin sivil olduğuna ne de çocukların her şeyi izlediğine aldırmaktadır. Delirmiş gibidir. Öfkeyle bir adamı vurur. Bu noktada Michael silahını kendi komutanına doğrultmak zorunda kalır. Ama Frater hala durmaz. Neden hala hayatta olduğunu sorgularken tekrar sivillere yönelir. Bu durumda Michael'ın başka seçeneği kalmaz ve tetiği çeker. Frater dizlerinin üzerine çöker. Başını tutar, gözleri doludur. Yaşananların ağırlığı altında ezilmiştir. Yavaş yavaş kanayan yarasını tutarak dışarı çıkar. Orada uzakta gelen bombalarla mücadele eden canavarları izlemeye başlar. Hayatının, görevinin ve tüm bu savaşın anlamını sorgularken ölüme sessizce teslim olur. Bir süre sonra bir helikopter Michael'ı kurtarmak için gelir. Ama o sadece çığlık atar. Görevin sonucunu, yaşanan tüm kayıpları ve arkadaşlarını kaybetmenin yarattığı çaresizliği haykırır.